Denizciliğimiz Kabotaj Kanunuyla gelişiyor. İ M A E K Deniz Ticaret Odası İskenderun Şubesi Başkanı Kemal Kutlu, yaklaşan bir Temmuz Kabotaj Bayramı öncesinde, Türkiye'de denizcilik alanındaki gelişim ve Kabotaj Kanunu'nun önemine vurgu yaptı. Türk karasularında doksan sekiz yıl önce vatandaşlar tarafından denizlerin kullanımını sağlayan Kabotaj Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle tüm yurtta olduğu gibi İskenderun'da da bir Temmuz günü Kabotaj Bayramı olarak kutlanıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu'nun denizlerin Türk vatandaşları tarafından kullanım hakkını sağladığını belirten Başkan Kemal Kutlu, Atatürk'ün denizciliği ulusal bir ülkü olarak gördüğünü ve geliştirilmesi gerektiğini vurguladı.
Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe giren, yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda kanunlaşan fakat Temmuz yirmi altıda yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu denizcilerimizin Türk vatandaşları tarafından kullanım hakkı.
Türk gemi filosunun dünya genelindeki önemine değinen Kutlu, Türkiye'nin bu alandaki sıralaması hakkında bilgi verdi.
bin dokuz yüz otuz yedi bir Kasım'ında meclis açılışında Atatürk biliyorsunuz denizciliği Türk'ün büyük ulusal ülküsü olarak düşünmeli ve onu az zamanda başarmalıyız sözüyle hafızalarımızda olan bir konuşma yapıyor. Denizcilik sadece ulaştırma işi değil, iktisadi iş olarak anlaşılacak ve tersaneler, gemiler, limanlar ve iskeleler inşa edilecek. Deniz sporları kulüpleri kurulacak, korunup geliştirilecektir diyor. Dünya e, gemi filosu yaklaşık iki nokta iki milyar ton. Bunun kırk sekiz milyon tonu Türk sahipli gemiler. E, bu da dünya sıralamasında on ikinci sıra gibi bir yere tekabül etmekte. Tersanelerimiz e, beş milyon ton e, yıllık kapasiteyle çalışılıyor. E, bu dünya sıralaması tabii değişiyor e, siparişler açısından ama ilk onun içinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani bazen yedinci oluyoruz, bazen dokuzuncu. Fakat şu anki yenimiz yedinci, sekizincilik sipariş kabul etmede. yirmi dört metre üzerindeki yat imalat yerleri, tersaneler, bunlar da elli beş bin gross ton civarında ve dünya sıralamasında burada dördüncü sıradayız. Limanlarımız e, Türkiye'de beş yüz yirmi milyon ton elleçleniyor limanlarımızda. BOTAŞ'la e, buraya kattığımız zaman bizim İskenderun'un payı geçen sene kötü bir seneydi. yüz on milyon tonda kaldık. Ama ortalamamız aşağı yukarı yüz yirmi milyon ton. E, Türkiye'nin e, beşte biri, dörtte birini aralığında yüzde yirmi, yirmi ikisi körfezimizde elleçlenmektedir.
Yelken kulüpleri kurulup geliştirmeliyiz demiş Atatürk. Türkiye'de aşağı yukarı yüz elliye yakın yüz kırk sekiz adet yelken kulübü var. Yat bağlama yeri seksen dört adet yat bağlama yerimiz var. O yönde de turizm, deniz turizmi açısından da denizciliğin önemi var. Bakanlık hesaplamaları deniz turizmi de yüzde yirmi beş bir pay veriyor ama tam hesaplanabilir bir rakam değil. Bu deniz turizmine katkı yapan yat limanlarımız, bağlama yerlerimiz, çekek yerlerimiz de yine Türk sahipli şirketler tarafından yönetilmektedir. Gemicilik işinde romorkörler var biliyorsunuz, gemi yanaştırması. Körfezimizde otuz iki adet romorkör bulunmakta. Ve bu gemileri yanaştıracak da elli iki tane kılavuz kaptanımız var. Bu e, oldukça hatırı sayılır bir rakam. Sanayi dalgıçlığı var. E, gemi alt kontrolleri, limanlarımız kontrol, sürekli olarak kontrol ediliyor. beş tane firmamız var bu e, İskenderun Körfezi'nde. yirmi beş ile otuz arasında da profesyonel dalgıçımız da bu konularda e, bölgemizde gelişmiş vaziyette. E, bir yol alınmış vaziyette tabii, e, durumdayız ama tabii geliştirmek üzere denizciler elinden gelen gayreti göstermektelerdir. Körfezimizde Madenli'de valilik tarafından işletilen bir yat limanımız bulunmaktadır. Buna ilaveten balıkçı barınaklarımız Çevlik, Dörtyol, İskenderun, karşı tarafta Yumurtalık ve e, Karataş olmak üzere e, Körfezimiz ayrıca bir balık avlama e, potansiyeli yüksek bir bölgedir. Yumurtlama alanlarıdır. İskenderun, Körfez'in İsken-, Hatay tarafındaki olan kısmında dört yüze yakın balıkçı teknemiz var. Karşı tarafta da üç yüz civarı olduğunu düşünmekteyiz. Samandağ'la Dörtyol arasındaki bölge, yani Hatay, e, Körfez'in Hatay'da kalan kısmında kırk üç tane trol, on tane gırgır teknemiz bulunmakta. Karşı tarafta da yirmi altı trol, yedi tane gırgır teknesiyle de balıkçı arkadaşlarımız denizlerimizde avlanmaktadır.